Merhaba arkadaşlar, Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlere pek benim alanımla ilgili olmayan bir konuda yeni edindiğim bilgilere dair bir video çekeceğim. Bu görmüş olduğunuz Samsung'un Curved, yani eğimli ekran televizyonu. E, kendi televizyonumuz, kendi şahsi kullandığımız televizyon. E, bir hafta öncesinden cihazın sol tarafında şu görmüş olduğunuz yerde bir kararma meydana geldi. Şu alt kısımlarda da hafiften e, ışık hüzmeleri çıkmaya başladı. E, tabii biz de hemen Samsung'un yetkili servisini aradık. Sağ olsun yetkili servis iki gün içinde geldi. E, şuradan size tuttuğu raporu da göstereyim, tam okunmuyor ama e, ben size okuyayım buradaki raporu. İşte televizyonun modelini söyleyeyim. Urfa Edirne kırk dokuz, Kastamonu Urfa yedi bin beş yüz U X T K Curved televizyon, e, panel arızalıdır. E, panel değişim fiyatı üç bin iki yüz T L. Ben bu televizyonu iki buçuk yıl önce üç bin beş yüz liraya Carrefour'dan garantili olarak almıştım. Şimdi aradan iki buçuk yıl geçti. Sadece panelin değişimine yetkili servis üç bin iki yüz lira fiyat istedi. Ee, Samsung'un beyaz eşyasına baktığımız için, tamirini yaptığımız için televizyonla ilgili de çok sorular geliyor. Ekranla alakalı benim de yeni ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Yani e, ekran değişim fiyatları soruyorsunuz. E, işte Curved ekranın değişim fiyatı ortalama üç bin iki yüz lira. Bu arada şimdi büyük ihtimalle yorum kısmından yazacak ola-, e, yazacak, e, olacaklardır. E, niye sadece e, L E D'leri değiştirmiyorsun diye. Bu gerçekten L E D arızası. Şurada gördüğünüz şu L E D'lerin tam yanmamasından kaynaklı aslında arızanın ne olduğunu biliyoruz. Ama e, Samsung yetkili servis L E D'lere garanti vermedi. Bu arada bu televizyonun L E D değişimi toplamda e, bin altı yüz liraya geliyor. Garanti vermiyorlar. on günde serviste kalması gerekiyormuş. E, fakat paneli e, geçen hafta sipariş verdiler. E, birazdan gelip takacaklar. üç bin iki yüz liraya komple panelini değiştireceğiz. Herhangi bir problem olursa veya değiştirdikten sonra bir sıkıntı görmezsem yine video olarak bu videonun sonuna ekleme yapabilirim. Ama bilin ki Samsung e, L E D değişimleri ortalama e, adamın demesine göre, yetkili servisin demesine göre bin dört yüz ila iki bin beş yüz arasında. Panelde sizin televizyonunuzun modeline göre işte üç, dört, beş bin lira civarında bir değişim fiyatı çıkartıyor. Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, az önce Samsung servisi gitti. Toplamda on beş yirmi dakika kaldılar evde ve komple paneli değiştirdiler. Artık sol tarafı görüyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Sadece cihazın kendisine ait anakartı kaldı. Onun dışında her yeri komple değişti. Çıkan eski ekranım da burada. Şu panelin değişimine toplamda üç bin iki yüz lira para verdim. Samsung ekranınızda, e, benimki gibi kararma söz konusu olursa bilin ki L E D'e garanti vermiyorlar. Panel değişimleri de ortalama üç üç buçuk civarında. Hoşça kalın.